Çıktık bir yolculuğa, buluştuk bu adada. Mavisiyle, yeşiliyle herkes bir arada. Bir adada, bir arada günler geçerken, planımız bu olmasa da birleştik burada. İstesek de eve dönmek kaldık bu adada. Umut olduk buluşunca bir arada bu adada. Bu adada bir arada zaman akarken, planımız bu olmasa da mutluyuz birlikte bu adada.
Neden uyuyamıyorum? Tatlı hayaller kurarım. Oradan oraya koşarım. Herkes bana bayılır. Tatlı hayaller kurarım. Oradan oraya koşarım. Aman dikkatli ol Turta. Bir kez daha düşmeyelim.
Affedersin Kapar. Yerdeki taşı fark etmemişim.
<laughs> Önemli değil, önemli değil. Olur öyle şeyler.
Of! Pastaneye de geç kaldım. Tatlılar yetişmeyecek.
Ha? Benim sevdiğim pastadan da yap.
Hmm. Hmm. Lemur, hazırlıklara başla. Yarın pikniğe gidiyoruz.
Hayda, Nazik Hanım o da nereden çıktı?
Dışarıda tam bir piknik havası var. Hem uzun zamandır pikniğe gitmiyoruz. Hatırlıyor musun? Önceden ne çok giderdik.
Hatırlamaz mıyım? Kocaman da bir piknik sepetimiz vardı. İçine her şeyi doldururduk. Nerede acaba?
Depoya koymuşuzdur. Başka nerede olacak?
O zaman ben bir gidip bakayım. Belki piknik örtümüz de oradadır.
Hı hı. Ben de turtaya sipariş vereyim. Piknik için lezzetli bir şeyler hazırlasın.
Hı? Hepsi yanmış. Şimdi yeniden yapmak gerekecek. Hı? Hapşu!
Bu pastanenin haline Turta.
Sorma Cesur. Bugün her şey ters gidiyor. Baksana kurabiyeleri de yaktım.
Ben de bu koku ne diyorum?
Sen neden gelmiştin?
Nazik Hanım ve Lemur pikniğe gideceklermiş. Senden bir şeyler hazırlamanı rica ediyorlar.
Üzgünüm ama yapamam. Şu ortalığın haline baksana. Ayrıca sabahtan beri yaptım. Hiçbir şeyin ölçüsünü de tutturamadım. Bugün kapalıymış dersin.
Biraz gergin görünüyorsun.
Günlerdir geceleri uyku uyuyamıyorum Cesur. Uykumu alamadığım için de hiçbir şeye odaklanamıyorum. Sürekli bir şeyleri devirip dağıtıyorum. Güzelim kurabiyeleri bile yaktım.
Peki, biraz düşünelim bakalım bunu kim çözebilir? Kim çözebilir, kim çözebilir? Heh, buldum. Bunu çözse çözse Timsat çözer.
Hı? Timsat mı? Nasıl çözecek ki?
Eskiden ne zaman beni uyku tutmasa uyku öncesi masal dinlerdim. Dinlerken de masalın ortasında uyur kalırdım. <laughs> O yüzden hiçbir masalın sonunu tam olarak hatırlamıyorum. Ama Timsat'tan sana masal anlatmasını isteyebiliriz.
Hı?
Eminim bir sürü masal biliyordur.
Hı? Haklısın.
O sana masal anlatırken sen de bir güzel uyursun.
<laughs> Hem de çok haklısın.
<laughs>
Uyku öncesi ılık bir süt gibisi yoktur.
Teşekkürler Timsat. Çok düşüncelisin.
Hazırsan arkana yaslan genç adam. Sana en sevdiğim masalı anlatacağım.
Heyecanla bekliyorum.
<clears throat> Bir varmış, bir yokmuş. Yemyeşil ağaçların arasındaki kasabada sevimli bir kurbağacık yaşarmış. Bir gün göl kenarında çok güzel bir çiçek görmüş. Ama bu çiçek bugüne kadar gördüğü hiçbir çiçeğe benzemiyormuş.
Hı? Ne yaptın Turta? Gece uyuyabildin mi?
Maalesef uyuyamadım Ballı. O kadar yorgunum ki pasta bile yapamıyorum.
Acaba bitki çayı mı denesen? Ben uyuyamadığım zaman bitki çayı içerim.
İstersen harika bir papatya çayım var. Sana verebilirim. Gece yatmadan içersin.
Çok teşekkürler Kapmaz.
O da işe yaramazsa koyunları say.
Ha? Koyun mu? Koyunu nereden bulacağım?
<laughs> Öyle değil Turta. Yatarken önce bir çit hayal ediyorsun. Sonra da koyunların üzerinden atladığını. Bir koyun, iki koyun derken bir bakmışsın tatlı tatlı uyumuşsun.
Kapmaz haklı. Ben de bir kere denemiştim. 10. koyunda rüyalara dalmıştım bile. Hatta rüyamda da bir sürü koyun gördüm. Patlamış mısır gibi tüyleri vardı. <laughs>
Turta! Turta! Kapıyı açsana, harika bir haberim var.
Gece gece ne bu panik Kapar?
Seni uyutmaya geldim. <laughs>
<laughs> Kapar, sen nasıl uyutacaksın beni?
Ne o, beğenemedin mi? Bugüne bugün karşında uyku koçu duruyor.
Uyku koçu, sen.
Tabii, ne sandın? Şimdi sana koçluk yapmaya geldim. Düşündüm, taşındım ve seni uyutacak şeyi buldum.
Gerçekten mi Kapar?
Hı hı, gerçekten. Şimdi şöyle yapıyoruz. Sen sırt üstü yatıyorsun.
Bunun işe yarayacağına emin misin?
Evet, sakin ol. Gözlerini kapat, kulaklarını aç ve kendini bana bırak. Dandini dandini dastana, danalar girmiş bostana. Kov bostancı danayı, yemesin lahanayı.
Turta,
Turtayı gördün mü Ballı?
Hayır, görmedim. Anlat bakalım. Dün uyku koçluğun işe yaradı mı?
Yarı yarıya işe yaradı diyebiliriz.
Nasıl yani? Uykunun yarısı mı olur?
Ben uyudum ama Turta sabah kalktığımda yoktu. İki kişiden biri kesin uyuduğuna göre yarı yarıya başarılıyım. <laughs> Cesur, Turtayı gördün mü?
Ben de onu arıyorum ama bulamadım. Dün de bu saatlerde pastaneye gittim ama yoktu.
Az önce Afili'ye sordum ama o da görmemiş. Nazik Hanım da ondan bir şeyler bekliyor. Ama hiçbir yerde yok.
Onu bulsak iyi olur. Kapar, sen sahil tarafına bak.
Hı hı.
Ben de ormana doğru gideyim. Cesur, sen de vitamin küpünün oraya bak.
Hadi.
Hı? Ha? Hı? Turta! Turta uyan!
Ha ne? Yandı mı?
Ne yanması Turta? Uyumuşsun.
Ay nasıl da güzel uyumuşum. Ama yine gece uyuyamayacağım.
Yoksa sen gündüzleri uyuduğun için mi gece uyumuyorsun?
Aslında her şey geçenlerde yeni bir tatlı denememle başladı.
Tatlıyla uykunun ne alakası var ki?
Yeni bir tatlı deniyordum. İlk yaptığım olmadı. Sonraki de, daha sonraki de. Doğru tadı bulacağım diye gece geç saate kadar çalıştım.
Sonra ne oldu?
Gece uyuyamayınca gündüzleri uyumaya başladım. Ama tatlı sonunda istediğim gibi oldu.
Anladım. Gündüzleri uyuduğun için geceleri uyuyamadın.
Aynen öyle. Sürekli bir yerlerde uykuya dalıyorum.
<laughs> Şunu baştan söyleseydin ya. Uyku sorununu nasıl çözeceğimizi buldum.
Ha? Gerçekten mi?
Gündüz uyumanı engelleyeceğiz ve sen de geceleri mışıl mışıl uyuyacaksın.
Elimde değil ki. Bir bakıyorum mutfakta uykuya dalmışım. Bir bakıyorum ağaç altında.
<laughs> Sen hiç merak etme Turta. Biz sana yardım ederiz.
Aa, uyuma Turta, uyuma.
Ha?
Uyku koçun olarak görevim seni uyutmamak.
<laughs> Uyku koçluğunu gördük Kapar.
Ne varmış canım?
<laughs>
Hem geçen sefer uyumadığına göre demek ki ben uyutmamakta uzmanım.
Tabii tabii haklısın.
Sana komik bir fıkra anlatayım mı?
Anlat bakalım.
Adamın biri yataktan düşmüş, kalkmış yerine yatmış. 10 dakika sonra yine düşmüş. Bir bakalım kalkınca ne demiş?
Ne demiş?
İyi ki az önce kalkmışım. Yoksa üzerime düşecekmişim demiş. <laughs>
Turta, hadi kalk gidiyoruz.
Nereye gidiyoruz Ballı?
Bilmiyorum ama gidecek bir yer buluruz. Hem yürürken uykun açılır. Hatta daha iyi bir fikrim var. Hadi atlamaya başla. Uykun açılır.
İp mi atlayacağız?
Laleli 1, içeriye gir. Laleli 2, ormandaki tilki. Laleli 3, okuması güç.
Uyumuş mudur acaba?
Bilmem, gidip baksak mı?
Olmaz. Eğer uyumuşsa uyandırmış oluruz.
Doğru, uyanırsa uykusu kaçabilir.
Bir dakika, bir dakika, sessiz olun. Siz de duyuyor musunuz?
Ha?
Ha?
Görev
Görev tamamlandı.
Görev tamamlandı.
tamamlandı.